Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi ağlamışım çünkü bugün okulda neler yaşandığını size anlatacağım. Bakın şimdi biz Baran'la, yani arkadaşımla, bütün sınıfla bir tane yeni gelen kız varmıştı. Herkes ona gıcık oluyordu. Onun annesi de dışarıda hep bekliyordu. O şikayet etmeye gittik arkadaşlar. O kadın hiç durur mu? Kızını hep savunuyor. Kızı yalan uydurma için her şeyi yapıyor. Sonra arkadaşlar sınıfa falan geldi. Bize hep tehdit etti. Sonra zil çalmamış, çalmış çalmış diyor. Bir saat oldu, sonra zil çaldı. Sonra Baran'ı tehdit etti. Jandarma çağırın dedi, polis çağırırım dedi. Arkadaşlar sonra ne oldu? Öğretmen de diş doktoruna gitmişti o zaman. Sonra başka bir öğretmen gelmişti. Öğretmen Baran bir kötü oldu çizgi film izlerken. Ayaklarım uyuşuyor diyor, ağlıyorum diyor. Yeni gelen, yani bir günlük gelen öğretmen de hiç Baran'ı umursamıyor. Baran kötü oldu. Vallahi müdür falan geldi onu alttaki çocuk şehire götürdüler. Halasına falan haber verdiler. Sonra bütün sınıf ağlamaya başladı. Ben ilk gittim oraya, oraların peşinden. Ağlamaktan duramadım. Bir saat sonra çıktılar oradan. İşte durdum ya. Ayaklarım kopsa bile durdum orada. En sevdiğim arkadaşım. Sonra da ne oldu arkadaşlar söyleyeyim mi? Son derste başka bir öğretmen resim yapalım dedi. Baran da gitti. Resim yapalım dedi. Ben hiç resim yapmıyorum. Bütün sınıf ağladı bu orada. Cemre aradı. Ağladı. Bir kişi ağlamadı, o da olsa. Cemre ağladı. Ben ağladım. Diğerleri ağladı. Bütün sınıf. Hatta Egra bile ağladı. Baran'a gıcık olan kız bile ağladı. Çünkü onu herkes çok seviyor bizim sınıfta. Büyük olduğu için de değil. Sınıf başkanı olduğu için de değil. Çünkü o çok iyi davranıyor bize ondan. Sonra Aysima'nın annesi atıldı. İnşallah pazartesi gelmez. Pazartesi bir daha o benim kankam bulaşan olursa ben onun kafasını yararım. Aysima deli, annesi de deli. Anlamadım ya ben bunları ya. Bugün sinirlerimi bozdular ya. Baran'ı çıkışta gördük. İyi Allah'tan. Ağlayarak kendim tutamadım. Eve gelene kadar ağladım. Baran'a koşup sarıldım vallahi. Çok kötüyüm. O Galatasaray şeyine de kafanıza takmayın. Ben Beşiktaşlıyım. Da sonra çıktık. Baran da iyi artık. Bu kadardı arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Allah'tan Baran durumu iyi. Sizleri çok çok, çok seviyorum. Böyle olaylar yaşadıysanız uzun uzun yorumlara yazın. Hadi bay bay.